Herkese merhaba sevgili dostlar, ben Hasan Can, kanalımıza hoş geldiniz. TikTok'ta nasıl takipçiler kasabilirsiniz, nasıl beğeni yağmurları, nasıl izlenmeler kasabilirsiniz, bunların hepsini göstereceğim. Yorumlara kadar beğeniler atabiliyorsunuz arkadaşlar ve izlenmeler de çok yüksek oluyor. Ben de görüyorsunuz zaten. Takipçiniz de 1000 oluyor. Canlı yayında açacaksınız. Canlı yayından inşallah para da kazanacaksınız arkadaşlar. Tamamen fenomen yapabilir bu site sizlere. Hemen birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ben bir göstereyim sizlere. Aradığınız video arkadaşlar bu. Tamamen bu video arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Sizlere en kralını göstereceğim. Şimdi hemen şöyle bir bakalım benim sayfama. En son attığımda 54K'ya kadar çıktık arkadaşlar şu videoda. Hatta çok güzel beğeni yağmurları geldi. Videolarımıza da gördüğünüz gibi çok güzel yorumlar geliyor. Bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Ben fazla yapmadım arkadaşlar. Birazcık takipçi attım. Biraz da zaten öyle geldi. Görüyorsunuz çok çok yorumlar geldi. Görüyorsunuz hala devam ediyor. Çok güzel beğeniler, yorumlar geldi, kalpler geldi arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Canlı yayında açıp para da kazanabilirsiniz benim gibi. Ben de 9 elmas kazanmıştım. Görüyorsunuz şu anda canlı yayınımız açık. Şimdi hemen geçelim. Site yorumlarda olacak arkadaşlar. Yorumlara girdiğiniz zaman bilin ki oluyor. Şu anda şöyle bir çevirelim sayfamızı. Yorumlara en başa sabitlerim arkadaşlar. Oradan girip tıklayabilirsiniz. Yorumlara kalp şu anda aktif. Yorumlar kapalı arkadaşlar. Hayranlar şu anda gönderebiliyorsunuz. Kalpler şu anda görünmüyor ve görüntülenme oluyor arkadaşlar. Tik olanlar oluyor demek. Çarpı olanlar şu anda kapalı demek. Şöyle biz kullanmaya basacağız. Diyelim ki videoya atacaksınız arkadaşlar. Hemen TikTok'umuza gelelim. Şuradan hemen. Mesela diyelim ki ben bu videoya şöyle kopyalayayım. Hayran atacaksınız, yani takipçi atacaksınız, farklı oluyor. Bakın buradan şu şekilde kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bağlantıyı kopyala dedikten sonra hemen bu sayfaya geri dönüyorsunuz. Eğer izlenme, yorum, beğeni atacaksanız buraya tıklıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz buraya, bakın. Benim gibi linki buraya yapıştırdıktan sonra kopyaladığımız linki arama kısmına tıklıyoruz. Buradan gönderebiliyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ben takipçi istiyorum. 1000 abone, 1000 takipçi olacağım. Şöyle ben hemen kullanıcı adımı yazayım. Bu arada sizler de beni takip edebilirsiniz. TikTok'tan canlı yayınlarımıza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Hasan nokta Canhasan nokta 52 diyorum. Şimdi geldim. Hayran gönder dedim. Bakalım kaç tane gönderecek. Normalde 20-25 tane gönderiyor. 10 dakikada bir oluyor. Görmüş olduğunuz gibi 25 tane hayranımız geldi. İzlenme de bu arada arkadaşlar 1000 tane falan gönderiyor. 1000 civarı. 1200 oluyor. 800 oluyor. O civarları. Beğeni de 25 falan oluyor. 10 dakikada bir bunu yapabiliyorsunuz. Bu yönden çok iyi. Şimdi bakalım gelmiş mi? Şöyle ben bir sayfamı yenileyeceğim arkadaşlar. Yenilememiz gerekiyor. Hemen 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 giriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir bakalım. Gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman da Görmüş olduğunuz gibi oluyor arkadaşlar. Siz 1000 takipçiye kadar bu şekilde yapın. Zaten 1000'den sonra görüyorsunuz şu şekilde geliyor arkadaşlar. Siz takip etmeseniz de onlar sizi takip ediyor bir zaman sonra canlı yayınlardan falan. 1114'tü sanırım, 1142'ye çıktı. Görmüş olduğunuz gibi isterseniz izlenme, isterseniz beğeni, her şeyi yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşürüz dostlar. Beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.